Geç gördüğüm dediği kağıdı buldu, tercüme ettirdi, değil mi?
Evet.
Kısmet Bey mi?
Evet.
Kendisi tercüme etmiştir. Dil seviyesi gayet iyidir hocam.
İşte bilmiyorum, kendisi tercüme etmiştir veya ettirmiştir, değil mi?
Evet.
Tarihi kaç?
Neyin tarihi?
Kısmet Emir Sultan.
Tercümenin.
Nereden bilebiliriz yani?
Ben size soruyorum, siz her şeyi biliyorsunuz.
Tercümanlık bürosuna sormak lazım.
Siz kronolojiye önem veriyorsunuz. Şimdi bunun cevabını istiyorum sizden.
Buyurun.
Kısmet Bey bunu ne zaman aldı ve tercüme etti? Ettirmedi, etti.
30'unu da açıkladı hocam.
Bir dakika abi, girme.
Kendisine sordunuz mu?
Ben size soruyorum. İşte beraber bir yerde.
Biz değiliz ki ama o değil ki bu
Nasıl
Bir
muhatabı o değil ki.
beraber?
dakika. Şimdi kronoloji
Siz spor...
Evet, doğru olur.
bakın, bakın, bakın. Ben uzun şeyleri sevmiyorum. Ben kısa şeyleri seviyorum. Net cevapları söylüyorum.
Biz de kısa cevap veriyorum.
Şimdi muhatabım arkadaşım.
Yok, beraber biz muhatabız. Fenerbahçe'yi temsilen buradayız.
Tamam ama ben size soruyorum.